Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle Vlog 4'ü çekiyoruz. Neden mi? Çok video gelmiyor. Evet, biliyorum. Sonra ne oluyor? Bunu size söyleyeceğim. Vlog 4. Size bir tane bilgisayar göstereceğim. Hayalimdeki bilgisayar benim arkadaşlar. Benim hayalimdeki bilgisayar şarj takılmayan bir bilgisayar. Yani şimdi istemediğim bilgisayar ise göstereceğim bu iğrenç bilgisayar arkadaşlar. İlla şarj takılması gerek. Gösteremiyorum. Bakın şurada şarj olmalı ama pek gözükmüyor. O yüzden arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kısa bir vlog oldu. Hatta 1 dakika 13 saniyede duracak. Hayır.